Sor.
Ne yapıyorsun? Kolay, kolay gelsin usta.
Vallahi ne yapıyorum? Kürtpınar'ındayım. Dere yurdundayım.
Gerçi.
Kara Mehmet'in, Hacı Birer'in çiftliğindeyiz. Dere yurdu işte görüyorsun.
Ay maşallah nasıl güzel olmuş.
Kiraz. Kiraz topluyoruz. Kiraz.
Şuna bak.
Kirazımızı topluyoruz. Dayım Mehmet Ali'nin yanındayız. Şuna bak şuna. Şuna bak.
Çok güzel maşallah, nasıl güzel tutmuş. Evet, burası Tufanbeyli'nin
Hı.
Kürtpınarı yaylası.
Buraya oğlum buraya. Ulan buraya.
Hı.
Evet. Evet arkadaşlar.
Hı.
Üf, mübarek.